Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pragmatik'in Türkçe rulet masasındayız. 1000 lira bir kasamız var. Katlamaya geldik kasamızı. Bugün farklı bir taktikle oynayacağım arkadaşlar. Taktik şu. Son sayının iki tane eksiği, yani mesela şimdi hemen geldi göstereyim. İki komşulu oynayacağız bu arada. Buradan seçili zaten. Şimdi 26, 2 eksi 24, 2, 4 eksi 22. Şimdi şöyle 24, 22, 2 fazlası 28, 2 fazlası 30. Şöyle bastık, katladık. Bir ufaktan başlayalım bakalım. Taktiğimiz bu. 2 sağ, 2 sol hesabı. 26, 24, 22, 2, 2 ve 4 fazlası 28, 30. Seriye bağladığında iyi bir taktik arkadaşlar. 23 geldi. Varız. Gayet güzel. Şimdi 2 çıktık 21. 2 çıktık 21, 2 çıktık 19. 2 ekledik 25. 2 ekledik 27. Şöyle bunlar göbek rakamlar oldu. Onlara bir 5'er lira daha ekledim. Yani çok sayı kapatmıyoruz. Gelirse güzel oluyor. Seriye bağladığı zaman özellikle. 19. Gayet güzel, 15 liramız var. 2'de 2 gidiyoruz. Süper. Şimdi 19. 2 ekledim. 21. 2 ekledim. 23. 2 çıktım. 17. 2 çıktım 15. 17, 15'i göremiyorum. Hah, burada. Bastım, katladım. Şöyle bir ufak. Taktiğimiz bu arkadaşlar. Seriye girdiği zaman güzel atan bir taktik. 2 ve 4 eksiği, 2 ve 4 fazlası. 31 geldi, yok. Tamam, güzel.
Şimdi devam ediyoruz. 2 çıktım. 29. 2 daha çıktım.
Kazanan
27.
Like'lar için
2 ekledim 33. 2 ekledim 35. Şöyle bastım, katladım.
Like'lar kalmıştır. Hoş
Haydi bakalım. 28 attım. Varsın. Gayet güzel.
Kazanan sayfa
2 ekledim. 2 ekledim 30. 2 ekledim 32. 2 çıktım. 26. 26 ve 24. Şöyle bastım, katladım. Göbek rakamlar oldu. Onlara basacaktım ama neyse. At buradan 0 bize. 12 attın. Yokuz. Tamam. Şimdi 12.
Kazanan sayfa
2 çıktım 10. 2 çıktım 8. 2 ekledim 14. 2 ekledim 16. Şöyle bastım, katladım. Göbek rakamlar var. Onlara bir 10'ar lira fazla attım.
Like'lar kalmıştır. Teşekkürler.
35 yokuz. Tamam, güzel. Hala kârdayız arkadaşlar. Sıkıntı yok. 35. Şimdi 2 ekledim. 37 yok tabii ki. 0'a başa sarıyor. 0. 2 ekledim. 2. Yetişemedik.
Kalmıştır. Hoş geldiniz. Like'larınız için teşekkürler.
Amma gezindin ha. 28.
Şimdi 28, 30, 32, 26, 24, 24, 26.
Bahisleri kalmıştır, bol şans.
Geldin sıfıra doğru. 25 yokuz. Tamam, sıkıntı yok.
Kazanan sayımız
Şu an atmama serisine bağladı. 25,
Kazananlar ortada belirliyor. Diğer oyunda bol şanslar dilerim. Bahis
25, 27,
seyirler.
27, 29, 23,
Son bahis yapılmıştır. Teşekkürler. Görüşürüz.
1 attı, tamam.
Kazanan sayımız
Güzel, şimdi 2 çıktım 36, 2 çıktım 34,
Kazananlar tebrik ediyorum. Diğer oyunda bol
2 ekledim 3, 5,
seyirler.
3, 5 bastım, katladım, katladım. Yok, bir tık geri alalım. Şurada bir göbek sayı var. Ufak dokunduk yanlarına.
Bahisleri kalmıştır. Bol şans.
27, 11, tamam varız. Verdiğimizin bir kısmını geri aldık.
Kazanan sayımız 11
2 çıktım. 9 ve 7.
Kazananlar
2 ekledim. 13, 15.
bahis
13, 15. Bastım, katladım. Şurada bir göbek sayı oluştu. Onu bir destekleyelim şöyle.
Bahisleri kalmıştır. Bol şans.
Bir 18 attım buradan be.
17.
Yani. Neyse bölgeden tutturduk en azından.
Bol şanslarınız oynayın.
3, 13, 23, 33. Uğurlu taktiğimizle
Diğer oyunda bol şanslarınız.
şöyle bir
Beyler.
800 liralık bir bahis yapalım. 5, 11, 24, 30. Atıyorsun, alıyoruz, kaçıyoruz.
Bol şans.
5, 11, 24, 30. Geldim 5'e doğru.
1.
Bir de 20 var. Tamam.
Kazanan taraf
Bir kısmını geri aldık.
birinci grubu birinci.
Tekrarladık abi bahisi.
Kazananları tebrik ediyorum. Diğer oyunda bol şanslar. Büyükler. Karakter kalmıştır.
Bahisi tekrarladık arkadaşlar. 5, 11, 24, 30 atıyorsun, alıyoruz ve gidiyoruz.
18.
Şu 18 yokuz. Yapma bunu.
Kazanan taraf
Yapma.
Kazananları tebrik ediyorum. Diğer oyunda bol şanslarınız oynayın. Beyler.
Abi 17'ye tek attık burada.
Karakter kalmıştır. Bol şans.
17, 31 veya 1. 1, 17, 31. Geldim bir oğlum. Kal orada, bravo.
Kazanan tarafında bir kırmızı olan birinci
Bravo. 4, 14, 24,
kazananları tebrik ediyorum.
34. Bastım, katladım, katladım.
Güzel.
Buradan gene Voices bölgesi alacağım ben. Yok, az önce Voices almadık, pardon. Orpheus aldık. 17'de tekiz.
10.
10. Tamam, 12 liramız var. Bir kısmını aldık. Şimdi 3, 23, 33, 13.
Kazanan yarın iddia
Bastık, katladık, katladık. Buradan da tier yüklendik.
Like oynayan herkese iyi eğlenceler.
33, 23, 13, 3. Abi 5, 11, 24, 30. Atıyorsun, alıyoruz, gidiyoruz. Hadi, hadi.
Bahis yapmamıştır. Teşekkürler.
Haydi bakalım. 5, 11, 24, 30. Çok bir şey istemiyorum. Yürü biraz da. Durma oralarda. 9. Yokuz orada ya. Saçma sapan.
Kazanan
2, 22, 12, 32.
Kazanan diğer oyunda bol şanslar
Bastım, katladım. Şöyle de 12 liralık çiplerin yanını doldurdum.
Bahis yapmamıştır. Teşekkürler. 20.
20'de yokuz. Tamam. Bugün olmadı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Açıklama kısmında oynadığım siteleri bulabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla girip oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımız açıldı. Linklerini paylaşıyoruz. Sürpriz çekilişlerimiz oluyor. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar oraya da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.